Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Ömer Fethi Gürer durmuyor. EYT noktasında hem Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde konuşma yapıyor hem de tweet atıyor arkadaşlar. Evet. Ömer Fethi Gürer dün itibariyle yine EYT noktasında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde konuşma yaptı. Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda yaptığım konuşmada emeklilikte yaşa takılanların gasp edilen haklarının bir an önce verilmesini istedim. 20 yıldır AKP'nin görmezden geldiği emeklilikte yaşa takılanlar için çözümün şart olduğunu ifade ettim. EYT demiş arkadaşlar. Biz de Ömer Fethi Gürer'in açıklamasını sizlere sunuyoruz arkadaşlar.
Takılanlarla ilgili de mutlak surette gasp edilen haklarının iadesi gerekir. Emeklilerde yaşa takılanlar sık sık kamuoyu gündemine gelmekte ama 20 yıldır Adalet Kalkınma Partisi bu konuda bir düzenleme yapmadığı gibi Cumhuriyet Halk Partisi olarak bizim getirdiğimiz önerileri de reddetmektedir. Emeklilikte yaşa takılanlar bu ülkede sayıları 4,5 milyona erişen sorunlu önemli bir kesimdir. O arkadaşlarımızın da beklentileri meclis tarafından bir an önce karşılanmalı ve emeklilikte yaşa takılanların gasp edilen hakkı verilmelidir. Sigortasını yatırmış, primini ödemiş, emeklilik için yaş uygulaması nedeniyle mağdur ediliyor. Adalet Kalkınma Partisi 58 yaşına gelen yaşı yetinmemiş, 2008 yılında çıkardığı yasayla bunu 65 yaşına kademeli olarak getirmiş. Bu mağduriyeti de sonlandırmak gerekiyor. Emekli olmak da, emekli olarak yaşamak da bu ülkede sorun.